Nerede ya?
Evet çocuklar, bir video paper duck defteri.
Yapacak kadar geçelim.
Mini videomuz paper duck defteri çizme videosu.
Şöyle düzeltelim. Bakalım bakalım yapabileceğiz mi? Yaptım vallahi.
Bakın çocuklar, ben önceden biraz yapmıştım.
İşte bu.
Şimdi bak, ilk bunu yaptım.
Şimdi kapatmanın zamanı geldi ama dikkatli bir şekilde.
Paper duck defteri yaptım. Ondan sonra bunu yaptım, hastane odasını.
Bu da tamam. Kapattık.
Sonra bunu yaptım işte, oturma odası.
İşte bu sayfamız hazır. Şimdi diğer sayfalarda böyle yapıp geliyorum.
Ha?
İşte sayfalarımız hazır.
Ondan sonra böyle mini bir mutfak yaptım.
Bu ilk giriş sayfası.
Ondan sonra yatak odası yaptım.
Bu orta sayfa. Bu da diğer sayfa.
Ondan sonra böyle bir tane banyo yaptım.
Bu da son sayfa. Bu şekil bokashi defterimizi yaptık.
Sonra çocuk oyun odası yaptım.
Şöyle biraz bastıralım, içindeki hava gitsin. Şimdi buraya
Çocuk oyun odası yaptım.
banyosunu yapıştıralım. Buraya yatağını yapıştıralım. Buraya da kıyafetlerini yapıştıralım.
Çocuk odası yaptım. Sonra da bir çocuk odası yaptım.
Önce defterimizi yapalım bakalım nasıl yapacağız.
Şimdi şey yapıyoruz.
Görüyor musunuz? Bunu bantla kaplayacağım önce. Sonra da içini böyle tek tek yapıştıracağım.
Bakın burayı ben yapmıştım, terası. Şey yapıyoruz.
Ve sayfada birleştirecek kağıdımız hazır. Şimdi bunu buraya yapıştıracağım.
Baraj yazdık. Bu kadar.
Diğer sayfayı buraya yapıştıracağım.
Evet çocuklar.
Sonra bunu böyle katlayacağım. Bunu da buraya yapıştıracağım. En sonunda bu kalıyor zaten. Bunu da buraya yapıştıracağız. Bakalım. Hadi deneyelim. Umarım düzgün yapıştırabilirim ya. Bir sürü bant gitti bu etkinliğe.
Şimdi bakın çocuklar, bunun boyamasını yapacağız.
Böyle bandım bitti.
Hatta çocuklar demeyeyim, arkadaşlar diyeyim.
Aa, yaptım. Elif Sinem uyuyor, ona şahane sürpriz olacak bu. Önce şöyle ayıralım. Aa, yapıştırdım.
Arkadaşlar çok istiyordum. Hayalim gerçek oldu, yapıyoruz.
Güzel. Gel bakalım sen buraya. Ben çekeyim.
Ama kimse görünmüyor.
Hemen de buraya yapıştıralım.
Sadece ben görünüyorum. Haberiniz olsun.
Hı. Şimdi bunu buraya yapıştırıyoruz. Dikkatli olmam lazım.
Boyayalım.
Hata yapmamam lazım. İşte bu. Çok güzel oldu. Şimdi diğer sayfaya geçiyoruz.
Paper duck da çizdik.
Şöyle sağlamlaştıralım. Bakın böyle oldu. Bak yine burada açıklık bıraktım ya. Neyse ayırabiliyoruz ne de olsa.
İşte.
Bizim nerede yaşadığımızı soranlar olabilir. Biz Tekirdağ'da yaşıyoruz. Ve bazen Carrefour'da olabiliyoruz, sahilde olabiliyoruz. Biz size mesaj yollarız geldiğimizde. Anne.
Ne yapıyorsun anne şu?
Bak. Anne.
Ne?
Ben paper duck defterini yapmaktan vazgeçtim. Ördek boyuyorum.
Ha, daha gitmedi yani daha.
Ha? Ne defteri yapayım?
İyi vallahi ne yaptığımız bir şey yok vallahi. Pınar ablayla oturuyoruz. Pınar abla kendi kendine resim yapıyor. Ben de hamur mayalayacağım. Şimdi ona uğraşıyorum. Yok anne gönderemedim. Sabah gene ateşi vardı. Pek havası
Anneanne. Anneanne. Ben video çekiyorum. Ben video çekeceğim.
Anne kendine video çekiyormuş. YouTuber olmaya niyetli de ondan yani.
Anneanne. Videoların hepsini izle. Telefonda izle sen.
Sen niye anlamıyorsun çocuğumun dediğini?
Anneanne.
Bağırma. Bağırma. Öf. Yok öyle bir şey. Onu yüklemeyeceğim de izlemeyecektir. Yok öyle bir şey. Onu bir kalem geçiyorsun Pınar. Yok öyle bir şey. Ya açta açta sen bakma sakın. O öyle bir şey yapamaz. Kızarım kafasına.
Nerede?
YouTube'a en son kilitlerim oturur aşağı. Yok yok. Vallahi işte sabahtan biraz çorba içti. O kadar anne işte biraz çorba içti. Ondan sonra dedi canım ay ıvır zıvır istiyor dedi. Hadi gittim biraz bir şeyler aldım. Onlardan yedi biraz. Krakerdir.
Olmadı nasıl oluyor?
Ne o kraker işte yedi. Biraz cips yedi. Ondan sonra birazcık da şey yedi. Ne o? Adını getiremedim. Çikolata yedi o kadar. Yarın anne bir şey yemedi ki doğru düzgün. Mide boş işlem gibi şeyler.
Mide boş ne yapsın dedim, biraz dolsun bari.
Soru soracağım.
Ya yedirdim diyorum ya sabahleyin. 3-5 kaşık attı çorba da ekmeksiz yediği için boş yani karnı. Hadi dedim biraz şunu kuru ekmek var yesin de en azından bastırsın, bir daha şey yapmasın.
Meyve suyunun dikkati neden dağılmış? Neden dağılmış?
Sıvı yapar diye. Konsantre olamadığı için. Normalde geçen de aldı. Keşke dedim bir poşet atayım da yesin, sonra ben de aldım. Şey, Ondan boş ver dedim de bir